Kasım abi yerinde misin?
Ha, yerimdeyim abi.
Orada dur. Biliyorum. Bir tane shredder al. Ee, doğrayıcı.
Ha, doğrayıcı var bende abi burada. Kağıt doğrayıcı değil mi?
Ofisinde mi? Ha, ofisinde mi?
Kağıt doğrayıcı. Ha, benim odada var.
Tamam. Peki kasan var mı?
Kasam da var.
Büyük mü?
Büyük büyük.
Büyük. Tamam. Ee, ben şimdi bir on dakika sonra merkez binanın orada olacağım. Ee, ile bir arkadaş daha insinler aşağıya.
Tamam abi.
Ben sana alo deyince insinler abi, tamam mı?
Tamam o. Tamam. Tamam abi.
Hadi görüşürüz.
Tamam, sağ ol. Ali ile Ali İbrahim indiriyorum abi.
Hemen abi gelsin. Benim Kasım abi.
Abi şimdi e, işlerimizi hukuka uygun bir şekilde bitirdik abi.
Gayet güzel. Senin de için esindi. Sadece sende var.
Evet, tabii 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 tabii.
Tamam. Tamam abi.
Şimdi şeye de bilgi vereyim mi?
Çok teşekkür ederim.
Ee, bizim e, Müsteşar Bey'e.
Böyle böyle yaptık diye mi?
Ha.
Tamam abi, onda bir sorun yok ki. Vermesek de olur. Sen bilirsin. Hani bilgisi olsun, benim de böyle bir durumum var desin istiyorsan e, söyle.
Ha bilmesinde yarar var. Bilmesinde yarar var.
Ya şöyle, şu anda o çok yoğun da onun için ya ne anlatıyorsun bana falan diyebilir sana.
Ha, ders der bir de fırça kayar bana da.
<laughs> Tamam abi, bilmesinde fayda var. Amir memur ilişkisi arasında ben şey yapmam. Sen doğrusunu bilirsin. Nasıl istiyorsan öyle yap. Ben sana zaten söyledim. Ben ara ara girerim oralara yani.
Tamam abi.
Tamam abi. Öpüyorum seni.
Tamam. Tamam abicim.
Allah razı olsun. Hadi selamünaleyküm.
Sağ ol. Eyvallah.